Tabii daha önce de temel atma törenine katıldığımız okulun açılışını yaptık dün. Gururluyuz. Bu tüm sektöre de, sigorta sektörüne de öncülük yapabilir diye düşünüyorum. Bir okul yaptık. Biz acente olarak 4-5 yıldır acente buluşmalarından feragat ettik. Bu yapılan masrafın okula yapılması bizler için çok gurur verici.
Kesinlikle.
Ayrıca okulda da bütün acentelerin duvarında bir isimleri var. O da uzun yıllar kalacak. O için bizim için ayrı bir gurur. Açılıştan sonra SDDK Başkanımızla görüştük. Ona direkt acentelerin sorunundan bahsettik. Soru cevap şeklinde bir toplantı gerçekleştirdik. Mehmet Akif Bey de sağ olsun ilgili tüm sorunlara karşı ve trafik sigortası sorununa da bu yeni düzenlemeyi de görüştük. Akabinde de Quick Finance'ı tabii bizi çok heyecanlandırdı. Aslında lansmanı daha sonra olacak Quick Finance'ın ama acente lansmanı bu acente toplantısında oldu. Sürprizler var.
Bankacılığa açılıyorsun.
Tabii sürprizler var Fedai Bey. Biz de heyecanlıyız.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.